Merhaba dostlar. Bugün 23 Eylül saat 19.30. Bugün yine kısaca özetlemek gerekirse aynı şekilde gece vardiyası işime gittim. 7.30'da evdeydim. Öğlen 2'ye kadar uyudum. Sonra kalktım, şey yapmam gerekiyordu. E-ticaret markam için ürünleri gönderdiğim kutum bittiydi. Tekrardan matbaacıdan ürettirmem gerekiyordu. Yeniden tasarlayıp. Yeni tasarım yaptım. 2 tane oluşturdum. Bunu Instagram aracılığıyla anket oluşturup paylaştım. Sizin seçmenizi istedim. Siz bir tanesini seçtiniz ve çok yoğun bir talep geldi o tasarıma. Büyük ihtimalle o tasarımın üretimine geçeceğiz kutu olarak. Ekstra olarak dijital ürünlerimizde şu an oluşturduğumuz bir kit vardı halihazırda. Seri izleyenler bilir zaten. Meta reklam paneli üzerine satış almak amacıyla her yerde kullanabileceksiniz bu kiti. Bir ajans gibi başka firmalarla anlaşıp reklam panelinde yönetebilirsiniz bu sistemle. Bunu oluşturmak için uğraşıyorum. Ekstra değerler katmaya çalışıyorum. Fazladan şu an ekstra yaptığım günlük bir şey yok. Çünkü bana da çok vakit kalmıyor. İşe gidiyorum, geliyorum, yatıyorum. Günlük ihtiyaçlarımı gidiyorum derken bana büyük ihtimalle şu an 5-6 saat kalıyor planlarıma göre. Yazıp çiziyorum, bunları hesaplamam gerekiyor. Vaktimi en iyi şekilde değerlendirip sonuçları almam gerekiyor şu an. Videolar çekmek istiyorum. Bunlara da vakit ayıramıyorum fazla. Okuduğum kitaplar olsun, kullandığım ekipmanlar olsun veya mentörlük tarzında videolar çekmek istiyorum ama şu an uğraşamıyorum. Nasıl yapacağımı da çok bilmiyorum. Spor ve rutinlerimi de paylaşmak istiyorum. Kullandığım takviyeler olsun. Bakalım, bilmiyorum nasıl olacak. Yorumlar kısmına siz de istediğiniz bir şey varsa, yoğun talep varsa o yoğun talep üzerine bir video çekmeyi düşünüyorum hatta. Hani yazın yorumlara. Elimden geldiğince vakit ayırıp içeriğe dönüştürüp sizin de izleyebileceğiniz şekilde ya edit yapmak istiyorum. Sıkıcı olmasını istemiyorum videonun. Direkt alıp böyle ham haliyle paylaşıyorum çünkü vakit ayıramıyorum ve editörüm yok. Her şeyi tek başıma yapıyorum şu an. Kendi ürünlerimi pazarlama olsun, sosyal medya yönetimi olsun, dijital ürünler için, bilmiyorum, tedarik için, konuşmak için, yani her şeyi şu an benden geçiyor. Bütün aşamalar benden geçiyor. Şu an bir işte çalışıyorum, oradayken bile yani telefonla haşır neşirim, bayağı bir iletişim kurmam gerekiyor mecburen, yapacak bir şey yok. Bu kadar bugünlük. Başka söylemek istediğim bir şey yok. Değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ederim. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.